GTA 5'te ajan dizisi çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Tuvalette yavaş gidin biraz.
Tamam.
Daha yavaş biraz.
Alaz Bey hala korumadasınız.
Patronu duydun yavaş.
Yavaş git.
Bana seslerini net bir şekilde
Evet.
Hallediyorum.
bağlayın.
Evet yavaşça. Evet girebiliriz garajımıza. Ege Bey. Dikkat.
Nereye park edelim?
Buraya. Tuval Bey kapımı açın. Teşekkürler. <coughs> Sigara var mı sizde? Teşekkür ederim.
Abi.
Bende vardı.
Al babam.
Alaz. Alaz baba. Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Bana bir daha Allah verme pislik. Etrafı kuşatın.
Bilgi gönderiyorum.
Kimse gelmesin içeri.
Arka kapı kilitli.
Ben biraz yüzeceğim.
Patron ben nereye bakıyorum?
Sen yakınımda dur benim.
Tamam.
Ege ve Tuval kapıları tutun.
Patron ben nereye bakayım?
Yo tamam.
Kimse gelmesin. Ben yüzeceğim.
Var gel.
Kapılar kilitli.
Gel.
Kıyafetlerimi çıkartmayacağım.
Çıkar. Çıkar.
Patron ben sizi burada izliyorum.
Arkana dön gerizekalı.
Gel Tuval.
Sen diğer kapıya git diyor.
Tamam. Bu kapı kilitli. Tam öbür kapıya bakalım sana.
Patron içki hazırlayayım mı?
Tamamdır kardeş. Su iğrençmiş.
Yo sen de kimsin?
Sadece geçen bir birimim. Sizde isim yok.
Sen kimsin kardeşim?
Git buralarda.
Ha, gidiyorum.
Eyvallah.
Ne demek patron?
Giriş imkansız. Kapılar kapalı.
Fuat Bey, buradan kuş uçurmayalım.
Sen eline makineli tüfek al demedim mi ben sana?
Uçurmayız.
Makineli makineli. Ne tabancası?
Yeter ki sen iste patron.
Bize dememiş.
O biraz ağır be.
La şüpheli gözüküyor.
Şunlardan al bak. Şunlardan al.
Şüpheli gözüküyor la.
Tamam patron sen rahat ol.
Buralara bakalım.
Sen git bak, ben bir patrona bakıyorum.
Tamam.
Ben buraları kontrol ediyorum.
Patron. Keyif mi yapıyorsun? Bir ricam olabilir mi patron?
Keyif yapıyorum kardeş. De bakalım.
Bana makineli tüfek versene.
Al bakayım. Al.
Eyvallah.
Fuat Bey.
Ne oluyor?
Gelin buralarda
Biri telsizden koptu.
ben bir bakıyorum patrona.
Ne oldu patron?
Tamam.
Patron
Telsiz kopsası duydum. Kimden de o?
makineli tüfek çıkartayım abi.
<clears throat>
Patron ben bir burayı kontrol edeyim mi?
Tabii oğlum.
Bunu çıkartayım mı?
Kapılara bakın. İndir lan onu.
Buralarda ne oluyor?
Patron ben bir buralara doğru bakayım.
Tamam patron, sen ne dersin? Patron ben bu taraflara bakarım.
Şşt, Suat orada bir şey gördün mü lan?
Yok lan.
SWAT'a bir bilgileri gönderin. 4 kişiler.
Bana lan deme. Lan.
Evin içinde olmama rağmen çok fazla güvenlik var.
Patron ortalıkta kimse yok.
Ege Bey şu telleri patlat bakalım.
Patron.
Telleri patlat.
Nereye patron?
Telleri patlat diyorum. Patlat patlat. Bomba ver bakalım bana.
Silah sesi geliyor. Kimden gelir?
Bizden kardeş.
Patron roketi yollayayım mı?
Çıkartayım mı?
O iş bende.
Çıkartıyorum.
Uzaklaş kardeşim. Çok güzel.
O nedir? Ne oluyor?
Patron istersen bombayla patlatayım.
Adamım içki içiyorum.
Patron dikkatli ol, bir şey gördüm sanki.
Patron!
Ha.
Patronum düştüm.
Yaklaşan birim var. Çok yakındı. Gerekli kalırsa vurmam gerekiyor.
Patronum düştüm.
Çık lan hemen.
Lan gerizekalı yukarı gel lan.
Patron sana bak ceza verdi bize.
Gelin patron.
Patron işkence çektireyim mi ona?
Yok be gerek yok.
Şezlonglara bak.
Efe Bey içki ver bakalım.
Tamam. Sen rahat ol.
Ben şuraya bakarım. Orada kimse yok.
Patron hazırlıyorum. Hazırladım patron, al senindir.
Patronum çıkartayım mı makineliği?
Sen bir benimle gelsene. Sesler duyuyorum.
Aynen ayak sesi.
Lan!
Bu kim lan? Savunma!
Patron!
Güvenlik!
Sen kimsin?
Patron bu da kim?
Sen kimsin?
Güvenlik güvenlik! Beni buradan çıkartın.
Fuat Bey gelin. Gidelim buradan.
Savaş moduna, savaşa geçtim.
Oh!
Çok fazlalar.
Kafa 1 milyon.
Saldırıya geçtim.
Fuat Bey gelin benimle.
Sessizliği kaybetmek zorundaydık patron.
Çıkıyoruz buradan.
Ayağımdan vuruldum.
Aa!
Patron sana doğru geliyor.
Ah!
Oo, çıkılmıyor, çıkılmıyor.
Yaralandım. Buraya tüm birlikleri gönderin.
Öldü galiba. Gidelim buradan. Sanırım öldü. Gidelim buradan. Sanırım öldü. Gidiyoruz.
Patron ben sürerdim ama neyse acelemiz var. Efe Bey acelemiz var. Neyse olamaz.
Siz gidin ben geliyorum.
Arabam nerede?
Efe Bey, Efe Bey,
Fuat Bey arabayı sür.
Efe Bey.
Efe Bey sakin.
Sen gerizekalı. Gidelim, polis geliyor.
Gelin Efe Bey.
Çabuk. Çabuk olun polis geliyor.
Polis yardımını getirin.
Çabuk olun polis geliyor.
Arabama bindim.
Binin.
O lanet olası gelmeden gidelim.
Gidelim. Bas gaza.
Nereye gidersen bilmiyorum. Ters şerit mers şerit bana fark etmez.
Yakın takibe geçiyorum.
Yavaş sür lan.
Pat.
Hayır. Benim bir fikrim var.
Tuzak kurmuşlar.
Bir şey soracağım.
Ben şuraya tuzak kurayım.
Arabaya yaklaşacağına eminim. Sakıncası yoksa biraz sticky koysak, sonra adamdan kurtulsak,
Abi bak ben şuraya proxy mine koyuyorum.
İyi fikir babacığım.
Patron.
Tamam, adam buraya gelince işini
döşe bak.
Patron ben bir yere kadar gidip geliyorum.
bitireceğim. Aşağı atlıyorum ben ha. Biriniz benimle
Atla babam.
Patron dur.
gelin, yakın korumaya ihtiyacım var.
Önce ben atlayayım temiz mi diye bakayım. Patron temiz atla.
Tamam ben stickleri yerleştirdim
Fuat Bey siz yukarıda
Buraya itfaiye
baba.
kalıyorsunuz.
yardıma ihtiyaç var.
Efe Bey yakın korumalık yapın bana. Yakın.
Ege baba.
Patladı.
Patron.
Biraz o adamı görürsen gözük. Sonra da biz burayı patlatacağız.
Burada bir yüzmek ister misiniz patron?
Ya bir ara yüzerim.
Motoruna bir şey olmasın.
Hemen buraya fire department'tan getirin.
Çek burayı, patlayacak burası.
Patron.
Aptal polisler gelmeyin vay anam.
Ha geldi. Geldi.
Karşı koymana gerek yok.
Adam geldi.
İzlerimizi süreceğiz, merak etme.
Var. Adam geldi.
Sen kaç. Benim bir planım var.
Oh. Yaralandım. Yaralandım galiba.
Patron. Adam geliyor patron.
Patron.
Şaka ediyorsun herhalde.
Şuradan geliyor patron. Patron.
Tabancanı çıkar gavur.
Patron senin kaçman lazım. Seni riske atamam.
Allah vuruldum. Vay anasını.
Patron.
Yakın koruma desteği istiyorum. Saldırı altındayım.
Yardıma ihtiyacım var. Tüm polis güçlerine yardıma ihtiyacım var.
Patron herif orada patron.
Patron! Patron neredesin? Patron orada mısın?
Burada bir yerde olma ihtimali var. Her yere arayın. Her yere arayın. Ben buradan tüyüyorum. Efe sen benimle gel.
Yere çakıldım.
Efe sen benimle gel.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geliyorum patron.
Etrafta görünemiyor.
Patron çıkartayım mı makineli?
Patron!
Patron makineli.
Aman tanrım.
Oo. Sen var ya.
Patron dikkat et.
Alo patron.
Kaçmalıyım.
Konuş bakalım.
Patron.
Geliyorum. Diğerlerine gözükme, onlar zaman kaybı.
Patron.
Aha gördüm onu. Gavur'u gördüm.
Orada gavur.
Gevur geliyor tamam.
Gavur orada.
Polislerin yardımına ihtiyacımız var. Uf.
Patron.
Patron makineli tüfeği çıkarttım.
Yasal dışı yollarla füze almışlar.
Herif nasıl hala orada? Adam çok yetenekli.
Çıkardım.
Patron kaç.
Dostum. Beni dinliyor musun? Hey dostum. Sana diyorum ajan. Ajan. Beni bir daha göremeyeceksin.
Alo tuvalet bey. Telsiz. Telsiz tuvalet. Telsiz tuvalet. Telsiz tuvalet.
Hayır, olamaz.
Hocam makineli tüfeği
Araba ayarlayın bana.
Olamaz.
çıkartayım mı? Ah vuruluyorum. Adam karşıda.
Maalesef adamı biraz uzaklaştırmak ve yaralandırmak için arabamızı patlattım.
Dikkat dikkat.
Ama benim şahin gözlülüğümü bilirsin. Değil mi?
Patron herif o kadar yetenekli ki. Özel eğitim almış olmalı.
Herif bayıldı. Hadi buradan tüyelim. Bayılttım onu. Aha hala bayılmamış.
Oh!
Siz kaçın.
Gavur.
Ah yaralandım galiba. Patron patron.
Patron, birazdan seni kaçıracağım.
Ben gittim biraz sizden ana. Ay!
Patron, Türk yapımı arabamla geliyorum. Türkleri severim yani.
Tuval Bey. Tuval Bey. Ben geliyorum.
Gel bakayım Eren Bey.
Patron tek başına tehlikedesin
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Billa.
patron.
Ben motorumdan gelirim.
Billa.
Olamaz patron, adam bu.
İyi tamam.
Patron kaç.
Onları öldürmem gerekiyor.
Geliyorum ben. Tuval.
Aa, beni yolun dışına yolladı.
Tuval Bey. Adamlar bizimkiler saldırıda. Patron.
Destek birim istiyorum. Destek birim istiyorum.
Geliyor destekleri.
Geliyorum.
Saldırıyorum.
Hayır patron.
Tahminime göre patronu öldürürsem biter. Arabam kaza yaptı.
Patron. Benimki de patron.
Onu öldürmek için bir tim hazırlamanızı istiyorum. Bu için Merivet'ir kardeşlerimizden isteyeceğim.
Olamaz patron, olamaz.
Yaşayırım geri zeka.
<laughs> Patron.
Gavur!
Sinirlerim boşaldı.
Ah!
Arabam patladı.
Aldım patron.
Washington'ı gönderin.
Geldim patron.
Bitirelim şu işi.
Patron!
Patron iyi misin? Atla bakayım.
İyiyim kardeş, buna
Efe kardeş şu polisleri halletsene.
O arabadan inmelisin.
Patron nereye?
gideceğiz buradan.
Efe Bey arabamı patlattı.
Yo.
Efe Bey hızlı koşun. Arabayı acilen sürmeniz.
Tüm polisleri halletmişler.
Tuval Bey gidelim buradan.
Hızlı mı dediniz?
Patron bunlar çok güçlü.
O zaman geliyorum patron.
Tuval Bey arabayı sür.
O zaman geliyorum.
Patron polisleri benden çekin.
Gidelim buradan. Bas gaza.
Patron ne diyorsun?
Aga Bey.
Gel bakayım.
Buradan uzaklaşacaksınız.
Biraz şaka yapalım.
Aga Bey. Buradan uzaklaşacaksınız.
Ege Bey nerede?
Sizi arabamıza alamayız, üzgünüm. Biz gideceğiz. Bu ajanı ya öldür ya da kaç. Tamam mı kardeşim?
Patron içeride salatalık var, ister misin?
Ver bakalım.
Al. Ben yiyorum vallahi.
Ben ne yerim?
Uzat bakayım birkaç tane.
Patron neredesiniz?
Bana daha arazi arabaları gönderin.
Ege Bey.
Patron patron neredesiniz? Çok uzaklaşmışsınız. Adam bana saldırmaya yapıyor.
Ege Bey orada kalmanız emredildi.
Oo, polisler peşimizde. Patron.
Kaçın onlardan.
Eski tarz kaçış modelini yapalım mı?
Gerizekalı adam. Nasıl onu öldürmeyi kaçırırsınız? Pislikler.
Ah lanet odaları.
Burada bizi bulamazlar.
Gitmeni istediğim yere git.
Tamam.
Ben hemen araba almalıyım buradan. Araba çalmalıyım. Patronumu kurtarmalıyım.
Patron, demek ofise gidiyoruz.
Oo.
Oracıkta neler yapacağız patron?
Vay, bu araba biraz külüstür baba.
Ne sıkıştır lan?
Hayır. Hızlı ama külüstür.
O ne demek lan?
Tamam, polislerden kurtulduk artık, uçup bir şeyler yapmamıza gerek yok. Ama yine
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu ilk bölümün sonuydu. İkinci bölüm izlenmelere falan göre değişecek.
gidiyorum buradan.
Çok fazla izlenirse moralimiz daha fazla artar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın.